Gırnavaz höyüğünün çevresinde yaşayan köylüler sabah ezanından hemen önce hafif bir ışığın topraktan yükseldiğine tanık olduklarını anlatır. Bu ışığın ilk Müslüman cinin ibadetinden kalan bir rahmet olduğu söylenir. Ancak o ışığı görmeye cesaret edenlerin gözleri bir daha gökyüzünü görememiştir. Aslında tüm video boyunca gitmeyi gerçekten aşırı derecede merak ettiğim tek yer burasıydı belki de.
Oğlum gidelim lan buradan.
Lan. İnsanlar yol tarif edemiyor. Google haritalarda hiçbir şey göstermiyor. Hiçbir yeri doğru söylemiyor. Asla burayı bulamadık. Yaklaşık üç saattir burayı arıyoruz. En son yolda bir dayıyı çevirdik. Dedik ki abi nerede burası? Dedi ki iki katlı bir bina var, oradan sola dön. Ama önümüzdeki tüm binaların hepsi iki katlı yani. Hani nereden dönelim? Tabela yok. Burası herhalde harbiden yani. Abla acaba arabayı bıraksa mıydık ya?
Arabayı bıraksa mıydık ya?
Allah Allah Allah.
Keşke girmese miydik? Girdik artık, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
<laughs> Gidiyoruz mecbur.
Gerçekten bir de e, fenerim yok. Ne oldu, ne oluyor lan? Vallahi uçurumdayız. Arabamın torpidosuna fener çıktı ve birazdan korku oyununa girecekmişiz gibi hissediyorum. Buranın ismi Gırnavaz. Navas orada yatan cine verilen isim. Gır da tepe demek miydi? Öyle miydi? Yanlış mı söyledim?
Evet. Ama Rahmani cinlermiş yani.
Aynen.
Müslüman cin.
Buradaki yatan cinin ilk Müslüman olan Muhammed'in ilk Kur'an'ı okuduğu cin olduğuna inanılıyor. Birçok şeye de inanılıyor. Biraz neye inandığınızla alakalı burada yatan kişinin ya da bir varlığın neye inan... Aa burada lan bebek çocuk ayak izleri var. Yemin ederim çok korktum var ya. <laughs> Tamamen neye inandığınızla alakalı ama böyle bir rivayet var. İnsanlar buraya bir gece yatmaya geliyormuş arkadaşlar. Burada bir gece yatıp...
İki tane mezar var. Birisi kız kardeşi.
Ha bir de kız kardeşi varmış aynen.
Aa, bakın burası.
Lan onun ne olmuş lan oraya? Etrafını mı kapatmışlar oranın?
Hı hı.
Oha.
Ben videolarına bakmıştım.
Burası. Lan harbiden hiçbir şey yok bu arada başka. Hiçbir şey.
Burası bir höyük, höyük. Evet.
Höyük. Lan. Burada insanlar mı var?
Bir kişi var.
Ger- gerçekten. Gerçekten yatıyorlar.
Evet.
E nerede mezar?
İçeride.
İçeride mi? Şok oldum.
İnsan. İnsanlar yatabilsin diye şey getirmişler. Battaniye, yastık falan getirmişler. Ya ben çok fazla orada uyuyan bir insan olacağını düşünmemiştim gittiğimizde ama gördüğüm an şok geçirdim. Gerçekten mezarın yanında çarşaf, battaniye, yastık vesaire vardı ki insanlar orada uyuyabilsin diye muhtemelen konulmuş ve gerçekten orada da birisi uyuyordu. Ve biz gidene kadar oradan asla kıpırdamadı. Ne sağa döndü ne sola döndü. Hiçbir şekilde kıpırdamadı ve ablam en son biz dönerken Merve adama bakalım mı? Belki ölmüştür. Dedim ki hayır. Oha, çok inanılmaz şaşırdım şu an var ya. İnanılmaz.
Bizim anlık şok geçirişimiz peki.
Anlatacağım şey de şuydu aslında, evet. Buraya işte hani yatıyorlar aynı zamanda. Bir de hani tam yatıyorlar diye anlatırken gördüm ya. Çok büyük şok geçirdim.
Evet, şok mu geçiyor?
Şimdi şey de vardı, normalde çaput bağlıyorlarmış.
<laughs>
Bağlı olan çaputlardan bir tane alıp kendi yeni çaputunu bağlıyorsun. Bağlı olan çaputu alman başkasının dileğinin kabul olduğu anlamına geliyormuş.
Kısım gel, evet.
Başka biri gelip senin çaputunu alana kadar da senin dileğin olmuyor herhalde.
Aa, çok üzücü.
Evet.
Ama biz bunu yapamayacağız çünkü bunu yasaklamışlar galiba burada. Onun yerine yedi tane taş dizeceğiz. O taşlar eğer düşerse buradaki yatan cinin bizim duamızı kabul ettiği anlamına geliyormuş. Ezan okunuyor. Taş arıyorum. Böyle üst üste, hepsini üst üste dizebilmek mi lazım? Şimdi bu dua mı edeceğiz?
Hani daha öncesinde de farklı inanışlara da ev sahipliği yapmış olabilir.
Tabii zaten hani çok topluluk değiştiren bir yer olduğu için yani farklı milletler, inançlar geldiği için en son Müslümanlar geldiğinde aynen.
Farklı milletler, inançlar kendi inançlarını uyarlamış olabilirler.
Evet, kendi inançlarını uyarlamış olabilirler yani. Garip hissettiriyor ama ya burada olmak. Evet, bir rahatsız edicilik barındırmıyor değil. Ne anlama geliyor acaba? Ay Allah'ım. Abla ya çok korktum <laughs> ya. Yemin ederim var ya o kadar çok korktum ki. Sen mi yaptın onu? <laughs> Bir, evet, bir rahatsız etmiyor değil. Yani böyle hayvan sesi var. Uzaktan gelen bir hayvan sesi var. Bazı durumlarda bu tür şekiller antik toplumların gökyüzü gözlemi, dini ritüelleri ve sınır işaretlemeleriyle ilişkilendirilmiştir. Kız kardeşi vardı bir de bu cin abimizin. Bir de o kız kardeşini ziyaret etmek istiyoruz.
Şurada bir şey var, o ne?
Ne?
Bak orada yatak var.
Aa! Aa, yatak. Harbiden. Aha bulduk. Ay oğlum ben <laughs> ben harbiden korkuyorum bu arada arada, biliyor musun? <laughs> Ananı satayım. Orada da birileri yatıyor mu? Ona şey versene abla bana feneri. Abi sen benimle gel. Çok garip hissettirmiyor mu ya? Burada bir cinin yattığını <laughs> bilerek şu an yanımda otur, yanında oturuyor olman. Bir içim darlandı bu arada, nefes alamadım.
Bir de içim darlandı ya.
Bölgenin halk kültüründe bu tür antik yerleşimlerin cinler ya da gizli hazineler ile ilişkilendirildiğine dair hikayeler yaygındır. Buranın altında tüneller ve hazi tüneller varmış, hazineler ya da eski krallara ait sırların saklandığına inanılıyormuş. Bu cin geceleri höyüğün tepesinde dolaşır, hazinenin yerini arayanları korkutmak için şekilden şekle girer ve fısıldayan uğultularla insanları uyarırmış. Bir gün köyden bir grup genç hazinenin peşine düşer. Ellerinde kazma ve küreklerle höyüğün eteklerine giderler. Yaşlıların oraya yaklaşmayın, cinlerin gazabına uğrarsınız uyarılarına kulak asmazlar. Gece yarısı kazı yapmaya başlarlar. Ananı satayım.
Hı. Oğlum gidelim lan buradan.
Ha.
Oğlum çok korkutuyor ya.
Ananı satayım. Lan birinin sesi geldi, korktum. Bir erkek sesi var.
Direkt Merve.
Tamam. Erkek gerçek bir insan sesi değil mi o? Yemin ederim altıma işiyordum ya. Bu sesleri ilk başta rüzgarın uğultusu sanmışlar. Ancak bir süre sonra karanlıkta devasa bir gölge belirmiş. Geceleri burada ışıklar görüldüğü söylenmiş. Bundan Nusaybin'in arkadaşlara soruyorum, gerçek mi? Ya ben burada tuhaf şeyler yaşandığına pek inanmıyorum açıkçası. Burası daha çok daha daha çok aynen bir kült yeri gibi, insanların kendini şifalandırmak için geldiği bir yer gibi geldi bana. Gırnavaz höyüğü Kur'an'da bazı ayetlere ve bunlarla bağlantılı hadis ve alıntılara istinaden birçok İslam bilimci tarafından cinlerle ilişkilendirilmektedir. Bu doğrudur. Buna inandım. Nehir gibi bir şey vardı, akarsu. Oraya da bir gidelim. Ah. <laughs> Tam bana şey işaret de herhalde, gitme diyor. Tam bırakır mısın? Burada değil miydi?
Dönerken de.
Hayır, yemin ederim nehir vardı burada. Göremiyorum ki de hiçbir şey.
Lan oğlum çok korkunçtu görünüyor bura. Gidek buradan.
Tamam gidelim. O zaman ileriden mi gördüm acaba? Vallahi kameradan bakarsak gösteririm. Allah Allah. Eminim ya su gördüğüme orada. Ya yemin ederim burasıydı ya.
La buraya yürümedik ki hiç.
Tamam.
Şurası bence o.
O zaman yolculuğumuz buraya kadarmış. Burada bir gece kalmamı isterseniz arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Korkarım muhtemelen ama deneyimleyebilirim. <laughs>
Çığlık atarsan kimse gelmez.
Evet, çığlık atarsam. Sen ne, ne yapmaya çalışıyorsun?
Korkunç.
Bugün büyü filmini izleyelim mi?
Bugün bir, bir büyü filmi izlenir.
Ama
Büyü filminin çekildiği yere gidiyoruz. Ben izledim, altıma sıçmıştım izlerken gerçekten. Aa, burası. Harbiden burada gece kalsam patır patır sıçarım <laughs> yani. Allah, iniyorum. yedi yüz yıl önce Anadolu'nun bir köyünde yaşlı bir kadın bütün köyü kız çocuklarının uğursuzluklarına inandırır. Köylüler doğan kızlarını diri diri gömerler. Koca köyde sadece bir adam kadına inanmaz. Kızını gömmez. Bunun üzerine yaşlı kadın kötü cinlerin yardımıyla kara büyü yapar. Adam kötü cinin etkisine girerek kızını katleder. Cinin etkisinden çıkınca kızının acısına dayanamaz. Evinin önündeki ağaca kendini asar. Köy lanetlenir. Herkes köyü terk eder. Ama genel olarak baktığında şu an hala köyde, <laughs> köyde yaşam var şu an.
Köye ilk vardığımızda çok fazla şaşırdım. Çünkü köy şehirden çok fazla uzakta ve özel aracınızla bile gitmek biraz sıkıntı aslında. Köye ilk baktığınız zaman gerçekten köy terk edilmiş gibi gözüküyor ama köyde yaşayan insanlar var. Bu ne? Mezar mı bu? Mezar herhalde. Cin mezarı. <laughs> Şaka.
Her şey cin.
Şaka şaka. Aynen, mübarek birinin mezarıdır. İsim yazmıyor ki, yazsa. Merhaba. Merhaba. Lan, lan ta, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, gelme. Bunlar hangisinde yaşıyor, hangisinde yaşamıyor anlayamıyorum da.
Bunlar bomboş.
Hepsi yıkık. Evet, orada bir teyze var. Köyde birilerinin olduğunu fark ettiğim ilk an bir eve girmek istediğimde yukarıdan bir teyzenin bana baktığını fark etmemdi ve aynı zamanda pencerede bir çocuğun beni seyrettiğini <laughs> görmemdi. Gerçekten çok korkunç bir andı benim için çünkü köyde kimsenin olmadığını düşünüyordum o ana kadar. Biraz ürperticiydi. Çıkayım mı? Sizce gireyim mi?
Bence girmende bir sakınca yok da gerçekten kafana mafana taş düşerse.
Bir şey olmaz ya, düşmez. Ben sadece birisi yaşıyorsa diye şey yapıyorum. Ha? Oş. Oha. <laughs> İçi böyle. Bir içim küt küt etmedi değil bu arada. Ne asmışlar? Bir şey asmamışlar ya. Yıkılmış üstü. Tavan yıkılmış. Evet, girdim çıktım. Allah. Ölüyordum ha. Bir cesaret o evlerin içine girmeye karar verdim. Çünkü evler yıkık döküktü ama yine de içine girilebilir durumdaydı. İçeride neler olduğunu merak ettim açıkçası. Abim bir süreden sonra bana eşlik etmedi. Çünkü kendisi gerçekten korktu. <laughs> İnsanın buraya giresi gel. <laughs> Girerken böyle bir tereddüt ediyorsun. Senin hareketlerin beni çok korkutuyor. <laughs> Burası var ya bayağı zengin birinin. <laughs> Ananı sik. Ay korktum. Korktum korktum. Tamam dur, bir şey yok bir şey yok. Dur kamerayla bu çekebiliyor. Karanlığı çekiyor bu. Ne var lan orada? İt o... İt oğlu itler var orada. İt oğlu itler <laughs> var. Korktum. Oğlum karanlıkta bir delik var. O delikler gözükmüyor ya.
Merve gel gidelim bence.
Tamam ben, ben de korktum. Ben de korktum tamam. <laughs> ben, ben de korktum. Gerçekten korktum. Ben de şaka yapmıyorum. Senin içine tek tek baka baka gitmemiz yok mu? Ananı sikeyim, çok karanlık lan burası. Bir saniye. Çok karanlık. Aydınlatmıyor bile. Bir film çekseydim, bir korku filmi ben de burada çekerdim ya. Hani buraya gündüz geldim. Gündüz bile böyle hani bu evlerin içine girerken bir garip korkunç korkmuş hissediyorum. Herhalde akşam gelseydim bayağı korkunç. <laughs> Bu arada şu an böyle gözüküyor. Allah. Bir besmele çekerek girelim de ne olur ne olmaz. Ablamın korktuğu şey içine girmemde bir şey yok da kafama bir şey düşer diye korkuyor. <laughs> <laughs> Bir tedirgin hissettiriyor bu arada. Hani ufaktan. Şurada da bir tane bir yer var. Oğlum burada insanlar nasıl yaşamış lan zamanında? Hani çok küçük değil mi? Boylarının çok kısa olması lazım. Böyle bir yerde yaşayabilmeleri için ya bence. Küçük yani. E, filmin çekildiği evi arıyorum. Cinin musallat olduğu. Ama şimdi ben buraya nasıl gireceğim, nasıl çıkacağım? Buradan girilmez bir kere. Oo, o ne lan? Bir, bir tık korkutuyor ya. Bağırma sesleri falan geliyor aşağıdan da. Korkuyorum, anladın mı? Yok ben girmeyeceğim buna. Ananı s**eyim, o ne? Ha hayvanmış. Nesin lan sen, keçi misin? Of. Ya niye gelmediler benimle? Ben korkmaya başladım. <laughs> O oradayken nasıl çıkacağım şimdi ben? Merhaba. Çıkamam ki, korkarım o oradayken. Evlerin içerisinde korkutucu bir öğe yoktu bence. Diye düşünürken artık teker teker tepeye çıkmaya başladığımda bir anda bir keçinin bana baktığını gördüm. Ve sanki bir anda orada bir keçi spawnlanmış gibiydi yani. O keçi orada yoktu ve bir anda orada bir keçi oluşmuş gibiydi. Ve keçinin anlamını biliyorsunuzdur herhalde arkadaşlar. Şöyle kenardan kenardan. Ben dadanmaz değil mi? Ay bakma, bana bakıyor. Bana bakıyor. <laughs> Bana doğru geliyor bu. Ay ben iniyorum, aşağı iniyorum. Tamam iniyorum iniyorum tamam. En korktuğum şey bir hayvan saldırısına <laughs> uğramak şu an. Neyse sana da girmeyi verelim. Burası da böyle. <laughs> Şaka. Ay. Ay. <laughs> Şakalarken geberiyordum neredeyse. Ölmeden şimdi geri dönmem lazım. Bir büyük hissettiriyor dağın tepesinde olmak. Nerede? Durayım. Bir yarım saat kalır mıyım? Ee, bilmem. Ve aşağıya inerken de aşağıdan atlı bir çocuk gerçekten atıyla koşturarak yukarı çıktı. Çocuk geldi. Dedi ki burada daha fazla duracak mısınız? Burada daha fazla durmayın.
Bir yarım saat e, kalırsanız işiniz zorlaşır gitmek için.
Ha neden?
Şu an böyle sakin görünüyor ama e, so- bir yarım saatten sonra bu köy dolu köpek olacak. Hiç kimse geçemeyecek.
Ha köpek. Tamam. Tamam teşekkür ederiz.
Çünkü Sivas Kangallar ya ısırıyorlar daha kangallar.
Ha ha tamam. Tamam teşekkür ederim. <laughs>
Öyle bağlamama bağlamıyorlar.
Tamam uyardı çocuk bize. Şey şey çok komik. Aşağıdan bağırdılar, duydun mu?
Ne diyor?
Lan o kim? Çocuk diyor ki, ne bileyim. <laughs> Ben böyle şey diyecektim.
<laughs>
Neden geliyorlar ki buraya bir anda köpekler diye <laughs> soracaktım. Sonra hani böyle şey yaptım. Ha tamam canım tamam.
Köpekler şey yapıyor. Aa, saat dört olmuş hemen. <laughs> Sen anne.
<laughs> Ben en tepedeki eve çıkamadım çünkü korktum. Orada bir tane hay hayır bir tane hayvan vardı ve <laughs> Ben her ilerlediğimde üzerime geliyordu, korktum.
Gerçekten mi? Ha. Ya akşam kesinlikle filmi izleyelim ya.
Tamam. Arkadaşlar herhalde köpekler karşı köye mesaiye gitmişler işe. Dörtte gel- gelecekler. <laughs> Yoksa yani nereden geliyorlar acaba? Köyün sakinleri çocuğa dedi ki bunları kov. Çocuk da ve bizim de köpeklerden korkacağımızı düşündüler. Ve hani burada çok fazla köpek gelecek, gidin. Yani köyümüzden artık gidin. Köyden ayrılırken böyle bir his yoktu ama ayrıldıktan birkaç dakika sonra böyle üzerimde bir yorgunluk hissetmeye başladım gerçekten. Hani böyle bir ağırlık böyle üzerime oturmuş gibi hissettim. Ablamın on sene önce gittiği bir falcıya gidecektik. Hani açıkçası içimde böyle bir ürperti oluşmuştu ve gitmekten böyle biraz ee, gitmesek mi demiştim. Falcının numarasını bulmaya çalışırken ben falcının Instagram'ına rastladım ve falcının Instagram'ında arkadaşlar işte bağlama büyüsü yapılır. İşte bilmem ne büyüsü yapılır ve o büyülerin fotoğrafları, falcının fotoğrafı. Hani bunları gördükten sonra daha da böyle korkmaya başladım. Hani gerçekten içimden ben gitmek istemiyorumu çıkarttım. Şimdi kadını arayacağım ve <laughs> çok korkuyorum. <laughs> Vallahi tütsülenip gitmeyi düşünüyordum ben de. Abla senin çocukların var. Nasıl büyü yapabilirsin ya?
Çocukları değildir onlar, torunlarıdır.
Ha.
Kadın çok yaşlı. O yüzden etkileyici zaten. Ben anlatırken de seksen yaşındaydı.
Ay arıyorum. Ay. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ee, şey ben e, bugün fal baktırmak istiyordum da müsaitliğiniz var mı acaba?
Sen tek misin ablacığım?
Ee, evet.
Tamam, nereden geleceksin?
Ee, şu an Mardin'deyim.
Tamam ablacığım, çok gecikme gel.
Ee, şey fiyat öğrenebilir miyim acaba?
Fincanı üç yüz lira.
Tamam, teşekkür ederim. Benim sesimin ama anlık değişimi. Ay neyse aldık. Yani şey ne denir buna? Randevumuzu aldık. Pek randevu gibi değil ama. Fakat falcının evini bulmak aşırı derecede zordu ve arkadaşlar Mardin'de muhtemelen insanlar hani birbirlerini genel olarak tanıdıkları için birinin ismini sorduğunuz zaman sizi başkasına yönlendirebiliyorlar. Neredeyse başkasının evinde kahve içiyordum ya.
sekiz numara dediler bize. Burası. Mavi kapılı ev dedi.
Evet.
O da mavi değil, o da yeşil.
Yanıma gelmiştik.
Ne de yani? Eznizam Kırmancı. Ne? Eznizam Kırmancı.
Tam çıkalım yukarıya.
Nereye çıkacağız? Kaç tane daire var kızlar?
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Bence o başka bir ablaya götürdü bizi. Geldi.
Aramış mıydınız?
Evet, evet. Bir kişi zaten.
Etrafa ilk baktığımda bir tedirgin olmadım değil. Fakat falcıyla karşılaştıktan sonra tamamen fikirlerim değişti çünkü kadın çok tatlı birine benziyordu. Falcı ablaya dedim ki abla dedim ben böyle bir video çekiyorum da biraz video kaydını alabilir miyim dedim. O da hayır dedi. Ben de video kaydı almadım ama ses kaydı aldım. <laughs> Sonuçta video kaydı değil.
Sonra durdu, baktı bana, hadi açalım neyi varmış kısmetinde dedi. Böyle hızlı hızlı konuşmaya başladı.
Kızımıza üç tane hayırlı kapı açılmış. Rabbim herkese nasip etsin. Kızımızın iki tane yolu var. Biri uzak, biri yakın. Her iki yolunda da ferahlık var. Çok tatlı bir hatunsun. Efendisin, dürüstsün, güler yüzsün, kinin yok, kalbin çok temiz.
Evet arkadaşlar, an itibariyle çıktık ve herkes neler yaşadığını anlatacak. Önce ben başlıyorum. Hazır mısınız? Girdim, bardağı açtı ve bir anda yardırmaya başladı. İşte sen şöylesin, böyle güzelsin, şöyle hanımefendisin, işte bu kadar şöyle iyi kalplisin, kimseden ah günah almazsın, kin tutmazsın. Birileri sana kin besliyor ama sen asla hani onlara karşılık vermezsin, işte çok güzelsin, şöylesin, böylesin. Saydı böyle bir, yer, bir on saniye, on on beş saniye, yirmi saniye hiç durmadan motor gibi saydı. Size de yaptım bilmiyorum. Yaptı mı?
Evet, yaptı bana.
Evet evet. Hiç konuşmuyorsun, o anlatıyor.
Değil mi? Aynen. Fitne fücur olan birine fitne fücursun diyor mu?
Çok olsa
Onu merak ettim.
Ben mesela bana demişti ki sen çok ahlaklısın demişti. Ama bir tane arkadaşa da ahlakın biraz düşük demişti. Elif, hatırlıyor musun?
Evet.
Oha. Buna denk geldim yani. Der.
Çok şükür ailecek ahlakı böyle güzel insanlarız.
Evet. Daha sonra işte dedi senin önünde bir sürü yol var dedi. İstediğin yola gidebilirsin dedi. Hepsini de çok iyi bir şekilde yaparsın dedi. Ama dedi iki, şu an iki yol gözüküyor dedi. İkisi de çok açık dedi. Birinden ayrılmışsın dedi. Bir de birisi var dedi. Ne zaman ayrıldın dedi.
Oh yeah. Şok şok şok.
Ne zaman başladı dedi.
Kızımız çok yerden istendi olmadı, sevdi sevildi olmadı. Şu anda aklında biri var, zor olur. Kızımızın küs olduğu biriyle barışı var. Kızımızın üstündeki büyü ve nazar anneden geçmedir.
Tatlı tatlı konuştuktan sonra bir anda benim üzerimde bir büyü olmadığını ama annemin üzerinde bir büyü olduğunu ve hala bunun devam ettiğini söyledi. Bir anda bir tedirgin oldum ve hani şey dedim, hala devam ediyor mu? Çünkü benim bir tane videom vardı, belki hatırlarsınız. Annemin evinden bir sürü cevhen çıktığını ya da işte üzerinde Arapça yazılar yazan kağıtlar bulduğumu gösterdiğim bir videom vardı ve orada sürekli işte anne bir tane daha çıktı, anne bir tane daha çıktı, anne bir tane daha çıktı deyip anneme gösteriyordum bunları. Sizin dedi ailede bir büyü yükü var dedi ama dedi sizde değil bu dedi. Annenizde dedi. Ben dedim ki hala devam ediyor mu? Evet devam ediyor dedi.
Ay anne ya. Öf.
<laughs> Hatta dedi <laughs> bu nasıl bir miras gerçekten?
Bu nasıl bir miras ya?
Bir ev olur insanların. Bizde büyü miras kalmış, süper.
Beş, üç, iki. Kaç kardeşiz? Öz anne anneden babadan.
Dört. Dört kardeşiz.
Allah başlasın. Beşincisine ne oldu? Düşük ölen.
Şöyle bir cümle çıktı ağzından. üç, dört, beş. Beşinci çocuğa ne oldu dedi. Böyle bir durdum. Nasıl yani beşinci çocuk yok dedim. Biz dört kardeşiz. E, bir bilginiz yok mu dedi beşinci çocuk hakkında, düşmüş olabilir mi? Ben dedim ki hayır bilmiyoruz. Acaba şu an annemi arayıp sorsam mı bunu? Kadın sallıyor mu yoksa böyle bir şey gerçekten var mı? Arayıp sorayım mı?
Alo Merve.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Yemek hazırlıyorum kızım.
Ha, ben sana ufak bir soru soracağım ya.
Sor.
Ben geçen e, bir falcıya gittim de.
Evet.
<laughs> Orada falcı kadın bana dedi ki anne siz dedi beş kardeş gözüküyorsunuz aslında. Beşinci çocuğa ne oldu dedi.
Yok öyle bir şey ya. Manyaklaşmasın.
Peki beşinci çocuğu düşünmüşlüğünüz oldu mu?
Beşinci çocuğumu.
Aynen. Düş- hiç düşünmedin mi beşinci çocuk?
Yok. Yok. Yok, yok, yok.
Allah Allah. Sana da şey dedi anne. Senin üzerinde hala büyü varmış öyle dedi. <laughs>
E nasıl geçecekmiş bu büyü?
Öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Ben de hadi bay bay.
Vallahi yok dedi. <laughs> Yokmuş beşinci çocuk. Hatta çok temiz ayrıldım ya. Böyle giderken çok korkuyordum ya, tırsıyordum falan. Hiç tırsmadım yani.
Ama yani öyle Instagram sayfasına öyle, öyle şeyler yazarlarsa insan korkar yani.
Evet. Korkarsın yani. Kamerayı kapattım. Ne dediler biliyor musun? Bir şey söylediler. Sonra ben dedim ki onu bana da söyledi dedim. Sonra Elif ablam dedi ki onu bana da söyledi. Dedim ki neden az önce söylemediniz? <laughs> Hepimize bir şey söylemiş. Aynı şeyi. Ama bunu size söylemeyeceğim. <laughs> Eve dönerken iyi ki Mardin'e gelmişim ve iyi ki buraların hepsini gezmişim, bu deneyimlerin hepsini yaşamışım dedim. Çünkü bence gerçekten bir şehrin kendine özgü, kendine has bu tür enteresan şeyleri çok değerli oluyor. Umarım siz de benimle birlikte eğlenerek, benimle birlikte keyif almışsınızdır. Eğer böyle videoların devamının gelmesini isterseniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben de böyle videoların devamını çekmeyi gerçekten istiyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.